Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yirmi sekizinci ders programına ulaştık. Biliyorsunuz buraya kadar biz hep parça parça örnekler gördük. Harfin isimlerini, harflerin isimlerini gördük. Harflerin e, harekesini gördük. Esre, işte üstün, esre, ötre. Sonra iki esre, iki ötre, e, iki üstün gördük. Tenvin yani kısacası. Ve bundan önceki derslerde de biliyorsunuz baş harflerin başta, ortada, sonda yazılış şekillerini gördük. Ee, ve uzatmaları gördük arkadaşlar. Üstün harfini e, elifin uzattığını, işte e, esre harfini y harfinin uzattığını, ötreyi vav'un uzattığını gördük arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar biz bunların pratik haline başlıyoruz. İlk örnekler üstün ile verilmiş arkadaşlar. Sayfada gördüğünüz bütün harfler, bütün kelimeler arkadaşlar üstün örneğiyle bizlerin önüne geliyor arkadaşlar. Biz bu örnekleri okuyacağız. Okudukça arkadaşlar anlamaya çalışacağız. Anladıkça ilerleyeceğiz. İlerledikçe Allah'ın izniyle Kur'an okuyacağız. Kur'an okumaya başlayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar del harfi gelmiş. Önce harfi tanıyoruz. Sonra ra harfi gelmiş. Sonra da kef harfi gelmiş. Üçünün de üstüne üstün koyduğumuz zaman D, Ra, K. Gördüğünüz gibi aralarında boşluk var. Sebebi şu arkadaşlar. Daha önce değindiğimiz bir konu vardı. Ee, şeyde e, harflerin başta, ortada, sonda yazılışları. Biliyorsunuz del harfi, ra harfi, vav harfi, zeyn harfi, Z harfi. Başka hangisi vardı aklıma gelmiyor şu an. Del, zel, ra, zeyn, vav. Şu an aklıma gelen bunlar. Bunlar da arkadaşlar, evet bu, bu harflere bir de elif vardı arkadaşlar. Kendisinden sonraki harfle birleşmiyor arkadaşlar. İşte bu ilk örnekler genellikle bununla ilgili. Ama kef harfi birleşiyor arkadaşlar. Kendisinden öncekiyle de birleşiyor. Burada niye birleşmemiş? Çünkü ra kendisinden önceki sonrakiyle birleşmediği için o da öyle kalmış arkadaşlar. Yalnız kalmış. Okuyalım. D, Ra, K. D ince, Ra kalın, kef ince. E, A, E, D, Ra, K. Tabi bu şekilde okumayacaksınız arkadaşlar. İlk başta olduğumuz için bu şekilde okuyoruz. Nasıl okuyacağız normalde? Derake, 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 derake. Evet arkadaşlar. Diğer örnek yine del harfi var, ra harfi var, cim harfi var. Harfleri tanıyoruz. Harekesi ne? Üstün. Evet, harekeyi de tanıdık. O halde okuyalım. D, R, K, C, D, R, C. Cim harfi arkadaşlar. Yanlış söylemiş olmayayım. Evet arkadaşlar. D, R, C. Yine ince, kalın, ince şeklinde gelmiş arkadaşlar. Devam edelim. Vav harfi var. Evet, hemen bir tane kelime çözelim arkadaşlar. Vav harfi, Ra harfi, Del harfi. Tabii bir siz bunu zihinde çözeceksiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Vav, Ra, Del. Üstün almış. Ve, Ra, D. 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 Evet. D, Ra, K. D, Ra, C. Ve, Ra, D. Devam ediyoruz. Yine harflerimiz hemen tanıyalım. Vav, Zeyn, Nun harfi gelmiş. Üstünü almış. V, Z, N. Vezene. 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 Yine devam ediyoruz. Vav, Zeyn, Ra harfleri gelmiş. Vezera. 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 Evet arkadaşlar, sizler de sesli sesli tekrar edin arkadaşlar. Bakın zamanla ne kadar güzel oturduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Devam edelim. Diğer örneğimizde Ra, Z, K. Ra, Z, K. Evet. Kalın, ince, kalın. A, E, A. Ra, Z, K. Normal okuyalım. Ra, Z, K. Ra, Z, K. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada harfler birleşiyor. Zel harfimiz gelmiş. H harfimiz her ne kadar kelimenin ortasında bulunuyor olsa da bu harf kendisinden sonrayla birleşmediği için biz H harfini o halde başta yazılan olarak kabul edip devam edeceğiz. Çünkü kendisinden sonrakiyle birleşmiyor. Birleşseydi H bu şekilde yazılmazdı. Evet, farklı bir örneğe bakıyorum. Bulamadım H harfinden. Bu şekilde yazılmayacaktı arkadaşlar. O halde bu H'nin başta gelişi arkadaşlar. Bir harf kendisinden önceki ve sonrakiyle birleşirse ortadaki harf sayılır arkadaşlar. Kendisinden öncekiyle birleşmiyorsa, kendisinden sonrakiyle birleşiyorsa baştaki harf sayılır arkadaşlar. Bu kaideyi unutmayalım. O halde zel harfi gelmiş, H harfi baştaki haliyle gelmiş, bir de B harfi sondaki haliyle gelmiş. Çünkü kendisinden sonra harfi yok, kendisinden öncekiyle birleşmiş. Okuyoruz. Zehebe, peltek harfimiz arkadaşlar. Z, H, B, zehebe, zehebe, zehebe. Devam ediyoruz. Vav harfi, cim harfi başta gelmiş. Niye? Vav harfi kendisinden sonrakiyle birleşmediği için cim otomatikmen baştan başlamış. Sonra B harfi kendisinden önceyle birleşmiş, kendisinden sonra harf yok. Dolayısıyla ortada sayılır. Yani şey sondaki hali sayılır. Vecebe, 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 vecebe. Evet, B'nin üstünde iki nokta olsa bu T olmuş olurdu. Üç nokta olsaydı S olmuş olurdu. Altında nokta olduğu için B sayılıyor. Evet. Altında bir nokta olduğu için B sayılıyor. V, C, B, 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 V, C, B. Evet. Bu son okuyuşla okumaya çalışın arkadaşlar. Yani V, C, B değil arkadaşlar. V, C, B şeklinde okumaya gayret gösterin. Bütün kelimeleri arkadaşlar. Yine vav harfi karşılıyor bizi. Yine cim harfi var. Bu sefer sondaki del harfi üstün almış vecede. Evet, yazılışlarına dikkat edelim arkadaşlar. Bakın cim, h ve h harfi bu şekilde yazılıyor. Unutmayalım arkadaşlar. Biz onları noktadan ayırt edeceğiz. Noktalarıyla onları birbirinden ayırt edeceğiz. V, C, D, vecede, vecede, vecede. Devam edelim. Vav harfi yine karşıladı bizi. Bu sefer farklı bir harf. Lam harfi. V, L, evet lam, L başta böyle yazılıyor. Önceki kaideyi hatırlayalım. Neden ortadaki harfi biz baş, baş harf olarak kabul ettik? Çünkü vav kendisinden sonrakiyle birleşmiyor. Birleşmediği için de evet. evet. V, L, D, V, L, D, velede. Bu şekilde okuyacağız. Velede, velede. Niye V, L, D diye okuyorum? Siz harfleri ve harekeleri görün, duyun arkadaşlar diye. Yoksa V, L, D diye okunmaz. Velede diye okunur. Velede. Cim, lam. Evet, cimi gördük. Lam harfini gördük. Del harfini de görmüştük. Hemen okuyoruz o zaman. C, L, D. C, L, D. Harfleri tanıyalım arkadaşlar. Başta, ortada, sonda yazılışlarına lütfen dikkat edelim. C, L, D. Cim gelmiş. Altta nokta lam görüyorsunuz. Ortada del harfi. Arkadaşlar del harfi ile lam harfi çok karıştırılıyor. Özellikle bu iki örnek ona dikkat çekilmiş. Bakın del harfi biraz kısa, lam harfi biraz uzundur arkadaşlar. Del harfi kendisinden sonra bir harfle birleşmez arkadaşlar. Ama lam gördüğünüz gibi arkadaşlar birleşebiliyor. Kendisinden öncekiyle de sonrakiyle de. Burada sıkıştığınızda buna bakın arkadaşlar. Ve lam harfinin boyu biraz daha uzundur. Evet, kef harfi evet başta gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Baştaki kef harfini görüyoruz. Burada da sondaki kef harfini görüyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. K, Z, B, kezebe, kezebe. Evet, K, Z, B. Cim harfi geldi arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi çok cim harfiyle karşılaştık. Bu hem cim hem h hem de h olabiliyor arkadaşlar. Üstte nokta olunca h, altta nokta olunca cim, hiç noktası yoksa h olarak kabul ediyoruz. C, Z, B. Peltek harfi var arkadaşlar. Dikkat edelim. Cezebe, cezebe, cezebe. Devam edelim. C, Z, R. Evet, cim harfi yine geldi arkadaşlar. Zeyn harfi geldi. Z harfi daha önce görmüştük biliyorsunuz. Burada gördük, burada gördük, burada gördük arkadaşlar. Artık zeyn harfini de tanıdık arkadaşlar. Üstün harekelerini artık tanıdık. C, Z, R şeklinde okuyacağız arkadaşlar.
C, Z, R, C, Z, R. Normal okuyalım. C, Z, R. İnce, ince, kalın. C, Z, R. C, Z, R. Evet, R harfini kalın okuyoruz. C, Z, R değil arkadaşlar. C, Z, R olacak. Devam ediyoruz. T, R, K. Evet arkadaşlar. R harfi yine geldi arkadaşlar. T harfi var burada arkadaşlar. Biliyorsunuz B harfi, T harfi, F harfi, Nun harfi arkadaşlar burada zaten göstermiş. Şekilleri aynı, sadece nokta farkıyla biz bu dişi ayırt edeceğiz. Üstte iki nokta alın size T. Altta iki nokta Y. Üstte bir nokta Nun. Altta bir nokta B. Evet, üstte üç nokta tek diş ama o zaman e, S harfi peltek S oluyor. üç diş olursa, üç nokta olursa da o zaman şin harfi oluyor arkadaşlar. T, R, K, T, R, K, T, R, K. Bakın kef harfi sondaki haliyle gelmiş. Dikkat edelim. Devam ediyoruz. Nun harfi, T harfi şekil itibarıyla aynıdır. Sadece bunda bir nokta, bunda iki nokta vardır. N, Z, L. Lam harfi zaten müstakil, e, bağımsız isimleriyle gördüğümüz şekilde gelmiş arkadaşlar. N, Z, L, N, Z, L, Nezele, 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 Nezele. K, S, R. Evet arkadaşlar. Burada kef harfini çok göreceğiz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane örnek vermiş. Daha önce de kef harfinin başta şeklini gördük. S şeklinde arkadaşlar. Kocaman bir S gibi geliyor. Ondan sonra üç tane diş arda arda geliyor arkadaşlar. Bu üç dişimiz arkadaşlar sin oluyor. Sin harfi. Sin. Tamam mı? Sin. K, S, K, S. Her iki örneği birlikte inceliyoruz. K, S, K, S. Ondan sonra bunda buradaki harf Ra oluyor arkadaşlar. Ra'nın sondaki hali. Evet. Ra, K, S, Ra, K, S, Ra, K, S. Buradaki ise ne oluyor? Evet. Bildiniz. Güzel. B, K, S, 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 R, K, S, B, K, S, R. Peki bu üç dişin üstüne üç tane nokta koyarsam nasıl oluyor? Ne oluyor? Evet. Şin arkadaşlar. Evet. F olmaz. Peltek F olmaz. Niye? Bakın burada var. Tek diş olacak arkadaşlar. Tek diş. Anlatabildim mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. İlerleyen sayfalarda şin harfini de göreceğiz. Evet. üç nokta olursa şin, üç nokta olmazsa S olarak okuyoruz. K, T, B. Yine K harfini görüyoruz. T harfini gördük arkadaşlar. T harfi hangileriyle benzerdi arkadaşlar? T, B, F, Nun, Y harfleriyle benzer şekilde yazılıyordu. Onları ayırt eden sadece nokta sayılarıdır arkadaşlar. K, T, B, K, T, B, K, T, B, K, T, B, K, T, B.
Cim harfi geliyor yine başta arkadaşlar. Bugün cim harfini çok gördük. Lam harfini bayağı gördük arkadaşlar. C, L, B, artık lam harfini tanıyacağız. Evet, artık cim harfinin altında nokta olduğunu bileceğiz arkadaşlar. B harfini de artık iyice tanıdık. C, L, B, C, L, B, C, L, B, C, L, B, C, L, B. Vav harfi, evet, kendisinden sonra kimseyle birleşmez. Küsmüş onlara. S harfi, evet, bu şin değil. Niye? Üç tane diş yok. Ama bu S'dir. V, S, B, V, S, B, V, S, B, V, S peltek arkadaşlar. S, S, S. Dilimizin ucunu dişlerimizin arasına, ön dişlerimizin arasına koyarak V, S, B. İnce V, S, B. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ra, Z, K. Evet, kalın, ince, kalın. Zaten arkadaşlar Ra ile Zeyn harfi daha önce örneklerde görmüştük. Ra ve Zeyn harfi ne birbirine yapışıyor ne de kendisinden sonra bir harfle birleşiyor. Normalde kendinden öncekiyle birleşiyorlar ama Ra'dan önce harf yok. Zeyn'den önce de Ra kendisiyle birleşmediği için birleştiremedik. E, kendisinden sonrakiyle de birleşmiyor. O halde Kaf da yalnız kaldı. Aslında Kaf öyle değil. Kaf hem kendisinden önce hem kendisinden sonrakiyle birleşebiliyor. Kendisinden sonra harf gelmemiş. Kendisinden önce de Zeyn harfi geldiği için birleşememiş. Ra, Z, K. Ra, Z, K. Artık Ra harfini tanıyalım. Zeyn harfini tanıyalım. Kaf harfini tanıyalım. Kaf harfinin diğer iki versiyonunu da göreceğiz. Sa, D, K. Burada kaf harfi yine yalnız kaldı. Niye? Çünkü del harfimiz de kendisinden sonraki harfle birleşmiyor. Sa, Sa, D, K, A, E, A. Kalın, ince, kalın. Sa, D, K, Sa, D, K. Sadeka, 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 Sadeka. Diğer örnek F, Ra, K. Evet, ince, kalın, kalın arkadaşlar. Ra harfi incedir ama üstün aldığı zaman kalın okunur. F, Ra, K, F, Ra, K. Evet. Ra harfinin kendisinden öncekiyle birleşme halini gördük değil mi? Kendisinden sonrakiyle birleşmiyor ama kendisinden öncekiyle birleşebiliyor. Burada kendisinden önce harf olmadığı için bu şekilde yazıldı. Burada kendisinden önce harf var ve dolayısıyla bağlantı işaretini görüyoruz. Zaten bağlanmış birbirine. F, Ra, K. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sadece kendisinden sonraki birleşmeyen harfleri bilsek arkadaşlar, diğerleri zaten hepsi birbiriyle aşağı yukarı benziyorlar. Yani ba- bağlantı kurabiliyorlar. O yüzden sıkıntı yaşamaz, yaşamayız arkadaşlar. F, Ra, K dedik. Sa, D, Ra. Sa, D, Ra. Sat harfi gördüğünüz gibi. Nokta koyun dat olur. Sat, nokta koyun dat olur. Başta böyle yazılır. Del harfi sonda böyle yazılır. Kelimenin ortasına geldiğine bakmayın. Niye? Çünkü gerçi del harfi kendisinden sonrakiyle birleşmediği için ortadaki hali ve sondaki hali aynıdır arkadaşlar. Sa, D, Ra. Sa, D, Ra.
Evet, kalın, ince, kalın harfimiz. Evet, K, D, Ra, K, D, Ra, Kadera, Kadera, Sadera, Kadera, Sadera, Kadera. Devam edelim. Del harfi kendisinden sonra ile birleşmez. D, H harfi kendisinden sonra ile birleşmiş. H harfi kalındır. H, D, H, Lam harfi gelmiş. L, D, H, L, D, H, L, D, H, L şeklinde okunacaktır arkadaşlar. Dehale, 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 dehale. H, L, D. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yine H harfi gelmiş arkadaşlar. Daha önce cim harfini görüyorduk değil mi? Cim harfini gördük. Şimdi H harfi arkadaşlar değil mi? Nokta altta gördük. Mesela altta olsaydı nasıl okunacaktı? D, C, L şeklinde okunacaktı. Ama şimdi üste çıktı. D, H, L. D, H, L, D, H, L. Evet. H, L, D. Evet, H harfini görüyoruz. Lam harfini görüyoruz arkadaşlar. Lam harfi sonda böyle. Evet, ortada bu şekilde geliyor arkadaşlar. H, L, D. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ra, Sa, D. Ra, Sa, D. Ra harfi, evet, Sat harfi yine çıktı karşımıza. Burada da vardı, burada da vardı arkadaşlar. Sat harfi üstüne nokta koyalım, ne olur? Da da olur. Artık sat harfini de tanıdık arkadaşlar. Bundan sonra bunda zorlanmayacağız. Ra, Sa, D. Del harfini biliyoruz artık zaten. Ra, Sa, D. Ra, Sa, D. Ra, Sa, D. Ra, Sa, D. H, S, D. Evet, H harfi geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz şimdiye kadar cim harfini gördük. H harfini gördük. Şimdi de noktasız hali olan H harfini görüyoruz. H, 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 S, D. Evet, sin harfini daha önce göstermiştim burada. Kesera, kesebede sin harfini göstermiştim. üç nokta alırsa bu üç diş şin oluyordu. Haşede diye okunurdu. Ama üç nokta olmadığı için biz onu sin kabul ediyoruz ve hasede, hasede, H, S, D, hasede şeklinde okuyoruz. Devam ediyoruz. K, T, L. Evet arkadaşlar, T harfinin B, T, B, S, Nun, Y harflerinin aynı şekilde yazıldığını, ortada bu şekilde geldiğini, fakat noktadan onları ayırt edeceğimizi biliyoruz. Kaf ile T'yi birbirine karıştırmayalım. Kafın biliyorsun böyle yuvarlak bir kafası var ama T'nin yok, ama her ikisinin de iki noktası var. K, T, L, dikkat edelim. Lam harfi de sonda bu şekilde geliyor. K, T, L, K, T, L. Nasıl okuyacağız? Katele, katele, katele. H, L, K, H, L, K. Kalın, ince, kalın. A, E, A, H. Evet, artık H harfine alıştık değil mi arkadaşlar? Artık tanıyoruz. Bu şekilde gelecek ve üstte bir nokta alacak. Burada da öyle, burada da öyle. Alta nokta alırsa cim. Hiç nokta almazsa H. Burada H örneğini gördük arkadaşlar. H.
Halaka, halaka, halaka. Ve kabe, ve kabe, ve kabe, ve kabe, ve kabe, ve kabe. Evet, bunları gördük. Nesara, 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 nesara. Habera. Bu örnekleri de gördük arkadaşlar. Habera, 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 habera. Evet, B harfinin ortada geliş şekli. T, Nun, Y, S, T, B, B bunlar ortak şeyler. Habera, sabera, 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 sabera. Evet arkadaşlar. Tekrar anlamak, yani anlamadığınız bir konu varsa mutlaka bizlere sorun. Anlaşılmadıysa tekrar videoyu baştan sarıp dinlerseniz emin olun anlayacaksınız arkadaşlar. Çok basit. Lütfen yorulmayın, pes etmeyin. Allah'ın izniyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Biz bu işi başaracağız. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın.